Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün yeni bir bilgi videosu ile daha sizlerle birlikteyiz. Daha doğrusu bilgi videosu değil. Bu bir öneri, yani daha doğrusu herkesin bildiği bir şey ama ince ayrıntılarıyla size bugün Rio 2016 Olimpiyat Oyunları ile ilgili sizlere bilgi vereceğim. Cumartesi günü başlayıp Cuma günü açılışı yapıldı. Cumartesi günü başladı. Biliyorsunuz Cuma günü olimpiyat ateşi ta Yunanistan'dan getirildi ve açılışı izledim. Muhteşem bir açılıştı gerçekten. Ve yani tam yakıştı. 21 Ağustos'a kadar olacak ve şimdi Rio Olimpiyatları ile ilgili bilmemiz gerekenleri derledim. İyi seyirler. Rio de Janeiro bulunduğu eyaletin başkenti ve Brezilya'nın en büyük ikinci kentidir. Rio de Janeiro, yani Türkçe adıyla Ocak Irmağı, şehrin tam adı São Sebastião Rio de Janeiro şeklindedir. São Paulo'dan sonra Brezilya'nın ikinci büyük şehridir. Maracana Stadyumu ve Kurtarıcı İsa heykeli burada bulunmaktadır. Rio de Janeiro 2016 Yaz Olimpiyatları ve 2012 Dünya Gençlik Kongresi'ne ev sahipliği yapmıştır. Dünyanın en büyük karnavalı olan Rio Karnavalı bu şehirde düzenlenmektedir. Günümüzde samba dansı ile kutlanmasına rağmen ilk olarak 1840 yılında polka ve vals dansı ile yapılarak kutlanmaya başlamıştır. 2016 Yaz Olimpiyatları 31. Olimpiyat Oyunları 5-21 Ağustos 2016 tarihleri arasında Brezilya'nın en büyük ikinci kenti olan Rio de Janeiro'da düzenlenecek olan olimpiyat oyunlarıdır. Uluslararası Olimpiyat Komitesi yönetiminde yapılacak olan organizasyon için pek çok kent aday olmuştur. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin 2 Ekim 2009'da Danimarka'nın Kopenhag kentindeki 121. toplantısında yapılan oylamalarda Rio de Janeiro kenti 31. Olimpiyat oyunlarını düzenleme hakkını elde etmiştir. Müsabakaların bir çoğunluğu Barra da Tijuca merkezi tesislerde düzenlenecektir. Copacabana, Deodoro ve Maracana bölgelerinde de bazı müsabakalar gerçekleşecektir. Bu oyunlar Güney Amerika kıtasında yapılan ilk olimpiyat oyunları özelliğini de taşımaktadır. Oyunlarda 28 spor dalı bulunacak. Uluslararası Olimpiyat Komitesi 2009 tarihinde aldığı kararlar ile olimpiyatlara 7'li rugby ve golf branşlarını da eklemiştir. Başvuru süreci 16 Mart 2007 tarihinde başlamıştır. Aday olacak şehirler 13 Eylül 2007 tarihine kadar bu yöndeki niyetlerini Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne bildirmişlerdir. UOK yani Uluslararası Olimpiyat Komitesi başvuru formundaki 25 sorunun cevaplarını içerdiği adaylık başvuru dosyasını 14 Ocak 2008 tarihine kadar teslim ettiler. 4 aday şehir 4 Haziran 2008 tarihinde seçilmiştir. Bunlar Madrid, Rio de Janeiro, Chicago ve Tokyo. 1964 Yaz Olimpiyatları ev sahibiydi. Uluslararası Olimpiyat Komitesi Doha'yı oyunları Ekim ayında düzenlemek istemesi ve Ekim ayının olimpiyatların takvimine uymaması sebebiyle adaylıktan çıkarmıştır. Diğer aday olan Bakü ve Prag şehirleri de Uluslararası Olimpiyat Komitesi tarafından adaylıktan çıkartılmıştır. 2012 Yaz Olimpiyatları aday şehrinin seçiminde değerlendirmeler yapan Faslı Nawal El Moutawakel başkanlığındaki 10 kişilik komisyon bu olimpiyatlar için de aynı göreve atanmıştır.
Değerlendirme Komisyonu 2009'un ikinci çeyreğinde aday şehirlerde denetimlerde bulunmuştur. Hazırladıkları kapsamlı değerlendirme raporlarını oylamadan bir ay önce 2 Eylül 2009 tarihinde Uluslararası Olimpiyat Komitesi üyelerine sunmuşlardır. 2 Ekim 2009 yapılan oylama sürecinde Chicago ve Rio de Janeiro favori olarak görülmekteydi. İlk tur oylamasında Chicago, ikinci turda Tokyo elendi. Başvuru sürecinde yapılan değerlendirmede resmi adaylar arasında en düşük skoru 6,4 alan Rio de Janeiro, Madrid ile birlikte finale kalmış ve 2016 Yaz Olimpiyatlarını düzenleme hakkını elde etmiştir. Hazırlıklar. Kullanılacak yerler: Maracana Stadyumu, João Havelange Stadyumu, Maria Lenk Aquatic Center, Rio de Janeiro plajı, HSBC Arena, Sambodromo Marquês de Sapucaí, Maracanãzinho Spor Salonu. Açılış töreni. 2016 Yaz Olimpiyatları açılış töreninin 5 Ağustos 2016 tarihinde saat 20'de Maracana Stadyumu'nda başlamıştır. 2016 Yaz Olimpiyatlarında 28 spor dalında 41 disiplinde 306 yarışma düzenlenecektir. Bunlar: atıcılık, atletizm, badminton, basketbol, binicilik, binicilik içerisinde at terbiyesi, konkur komple, engel atlama, bisiklet, yol yarışları, pist yarışları, dağ bisikleti, boks, çim hokeyi, çim hokeyi, eskrim, futbol, golf, güreş, halter, handbol, jimnastik, artistik, ritmik, trambolin jimnastik, judo, kano, slalom kano, durgun su kano şeklinde iki gruba ayrılır. Kürek, masa tenisi, modern pentatlon, okçuluk, Su sporları adı altında atlama, senkronize yüzme, su topu, yüzme, tekvando, tenis, triatlon, voleybol. Voleybol, plaj voleybolu ikiye ayrılır. Yedili rugby. Bu da yeni eklenen türlerden biridir. Yelken. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu tür bilgi videoları gelecek artık bundan sonra. Bundan sonra arkadaşlar kendime test yapacağım. Hangi konu adlı oynatma listelerini ekleyip hangi konu adlı kendime sorular yapıp kendime testler yapacağım ve bu testleri bu YouTube'da paylaşacağım arkadaşlar. Hangi futbolcusun, işte hangi karaktersin tarzı şeyleri YouTube'da paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hala diğer ikinci kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.